Hatay'ın coğrafi işaret tescil belgeli tatlısı Antakya künefesi, sıcak şerbeti ve uzadıkça lezzeti artan tuzsuz peyniriyle iftar sofralarının vazgeçilmezi arasında bulunuyor. UNESCO tarafından gastronomi alanında yaratıcı şehirler ağına dahil edilen Hatay'ın binbir çeşit mezeleri, yöresel yemekleri ve tatlıları Ramazan'da iftar sofralarını süslüyor. Kentte göz dolduran ve damakları şenlendiren iftar sofralarında tescilli Antakya künefesi de yerini alıyor. Tel kadayıfın arasına konulan özel tuzsuz peyniriyle, tereyağıyla kızartılan ve üzerine dökülen şerbetiyle eşsiz bir tada dönüşen Antakya künefesi sade ve fıstıklı tüketiliyor.
Ramazan ayı ile ilgili e, genelde bizim e, iş yerindeki satışlarımız hafiften düşer. Antakyalılar evinde kendi künefesini kendi yapar. Meraklıdır yapmaya. Bu bir ay yaparlar, on bir ay bizden alırlar. Genelde en çok e, tel kadayıf, peynir, tereyağı satışımız oluyor. Kendileri evlerinde yapıyorlar.
Künefeciler Derneği Başkan Vekili Ragıp Bekfilavioğlu tescilli tatlının yapım aşamasının püf noktalarını da anlattı.
Tereyağı da var içinde, süt, peynirimiz var. Tel kadayıf da undan yapılıyor. Yani hafif bir tatlıdır. Baklava gibi, kadayıf gibi şerbeti ağır değildir. Daha hafif bir şekilde. Ee, ama iftardan şöyle birkaç saat sonra yersek daha iyi olur kendi sağlığımız için.
Tarihi Uzun Çarşı'da kırk yıldır künefe ve malzemelerini satan Galip Bostancı da Ramazan'da işletmelerinde en çok tel kadayıf yapıldığını söyledi.
E, çiğ künefemiz. E, bu künefe şu anda e, kullanılacak haldedir. E, yağını döküp üstüne efendime söyleyeyim tepsiye bastığınız zaman kızartabiliyorsunuz. Ateşten indirip üzerine şerbetini döküp hazır bir şekilde çiğ, çiğ on iki lira efendim.
Evinde künefe yapan Gülşen Topaloğlu ise bunun Ramazan'da en çok tükettikleri tatlı olduğunu söyledi.
Künefe yapılacağı zaman bütün ailemiz toplanır. Büyüklerimiz, küçüklerimiz toplarız. Hep birlikte olduğumuz zaman künefe yaparız.